Test 103 soru 3'e bakıyoruz. ABCD paralel kenar. AD AN'nin iki katıymış. Yani AN'ye A dersek ND de A. BK, KL ve LC uzunlukları birbirine eşitmiş. Yani o zaman buraya 2A dersek burası da 2A, burası da 2A olacak. Burası 6 olduğu için burası da 6A. AD AN'nin iki katı olduğu için 3A'ya 3A diyeceğiz. Aynı zamanda EF, AE ve FB'nin iki katıymış. Yani buraya 2B dersek AE'deki B, EF ne gelecek? 4B. Buranın tamamı 6B, 8B olduğu için DM de MC eşit olduğu için arkadaşlar buralarda 4B'ye 4B olacaktır. Şimdi şu köşelerdeki açıların sinüs değerleri birbirlerine eşittir. Dolayısıyla üçgende alan hesaplarken sinüsü almamıza gerek yok. Yani ne diyeceğiz? 3A çarpı 2B bölü 2. Yani 3AB buranın alanı. 2A çarpı 2B bölü 2'den 2AB buranın alanı. 4B çarpı 2A bölü 2'den 4AB buranın alanı. 4A çarpı 3B, 4B çarpı 3A bölü 2'den 6AB de buranın alanı gelecektir. Paralel kenarda ise 8B ile 6A'nın çarpımı. Sonuçta onun da sinüsü aynı. Ne olacaktı 8B çarpı 6A? 48AB. Şimdi 48AB'nin 6, 10, 12, 15 AB'si burada olduğu için 33 AB'si de ortada kalacaktır. Peki alan EFKLMN, yani şu ortadaki alan 33AB arkadaşlar 66 olarak verilmiş. Buradan AB 2 gelecektir. Tüm alan 48 AB idi. 48 çarpı 2'den 96 olacaktır. Doğru seçenek A şıkkıdır.